Ciğer, mumbar, işkembe. Adana'nın vazgeçilmez bu lezzetleri dolandırıcıları harekete geçirdi. Son günlerde her gün tonlarca et satılan kasaplar çarşısını mesken tutan dolandırıcılar ilginç bir yönteme başvurdu. Kasapların cep telefonlarına senden et aldım, zehirlendim, seni rezil ederim mesajı atarak beş ila yedi bin lira arası para talep ettiler.
Geçen gün aradılar sizden dediler ciğer aldık, e, mumbar işkembe aldık. E, kokuyordu, zehirlendik falan, öyle bir şey yok. Kimse gelen yok. O telefon numarası da yalan. Milleti böyle dolandırıyorlar yani.
Dolandırıcılar bu yöntemle iki kasabı tuzağa düşürerek paralarını aldı.
Et aldık, hastalandık, zehirlendik. İşte sizi mahkemeye vereceğiz, sizi savcılığa vereceğiz. Böyle diyerekten esnafımızı, iki esnafımızı beş bin lirayla yedi bin lira arasında bir dolandırma olayı oldu.
Adana Kasaplar Odası ise esnafın dikkatli olmasını istedi.
Ya zehirlenme olsa zaten hastanenin doktorları direktmen olarak hemen savcılığa suç duyurusunda bulunuyor. Öyle bir e, sahtekarlık oluyor. Ama burası Adana, Adana öyle bir şey, esnafımız uyanık şu anda. En ufak şikayetlerini, ihbarlarını biz kabul ediyoruz.
Her gelen ararsa oradan tavuk aldık, oradan et aldık, kokmuş diye yalan yani. İspat etsinler, belgelesinler. Fiş, fatura var bu işlerin yani. Öyle.